İncecik bir kitap, bakın şu kadar, elli sayfa kadar zaten elinize alıyorsunuz ve bitiriyorsunuz yani hani o kadar. <laughs> Bir de Zweig'ın anlatımı zaten her zaman çok, e, akıcı ve çok kolay olduğu için, e, zaten farkına varmadan kitabı bitirmiş oluyorsunuz. Dünya Savaşı sırasında, e, Avusturya'da, e, Avusturya'dan kaçıyor, e, eşiyle bir adam. İsviçre'ye yerleşiyor. E, sanatçı aslında, e, ve mecburi hizmetini yapmak istemiyor. Buradaki mecburiyet, mecburi hizmet, yani askerlik görevini yapması gerekiyor. E, fakat uzun zamandır da beklediği bir kağıt var yani hükümetten, Avusturya hükümetinden. Sonuçta ona bir ha-, kağıt gelecek ve diyecekler ki savaşa gel. Ve şeyi anlatmaya çalışıyor burada. Yani hani belki çok kısa mesafe, ş-, şurası, e, hemen sınır. Bu tarafta insanlar gayet rahat ve mutlu bir şekilde huzur içerisinde yaşıyorlarken yani sınırın diğer tarafında ciddi bir savaş oluyor ve insanlar ölüyor, parçalanıyor, aileler ayrılıyor. Ee, ve hani bunu da anlayamıyor. Yani nasıl bu tarafta bu kadar huzur, bu kadar mutluluk ve insanlar huşu içerisinde yaşıyorken ben de bunu yapabilecekken, buraya kaçmışken neden o tarafa geçip o hizmeti yapmak zorundayım? Yani bunu sorguluyor ve karısı da ona karşı çıkıyor. Yani gitmesini istemiyor doğal olarak. Karısıyla konuştuğu bir bölüm var. Oradan seçtim. Fakat Paula, ne düşünüyorsun? Ne yapmalıyım? İçimde bir şeyler hayır diyorsa sen de hayır demelisin. Biliyorsun ben senin hayatını özgür bir insan olmanı, mesleğini seviyorum. Fakat bugün bana benim öbür tarafa gitmem ve silahımla hak aramam lazım dersen ve ben bunu gerçekten yapmak zorunda olduğuna inanırsam o zaman sana git derim. Fakat bir yalan uğruna, kendin bile inanmadığın bir şey için, sadece güçsüz ve korkak olduğun için arada kaynayıp kurtulurum umuduyla gideceksen o zaman seni hor görürüm. Evet, seni hor görürüm. İnsanlık adına gideceksen, inandığın bir şey uğruna gideceksen seni tutmam. Fakat canavarlar içinde bir canavar, köleler içinde bir köle olmak için gitmek istiyorsan karşında olurum. İnsan bir amaç uğruna kendinden vazgeçebilir fakat başkalarının çılgınca fikirleri uğruna değil. Bırak vatan için ona inananlar ölsünler. Paula, Ferdinand gayri ihtiyari ayağa fırladı. Çok mu açık konuşuyorum? Onbaşının nefesini ensende hissetmeye mi başladın yoksa? Korkma, hala İsviçre'deyiz. Susmamı ya da sana bir şey olmayacak dememi bekliyorsun. Fakat şimdi duygusallığın sırası değil. Bu bir ölüm kalım meselesi. Her şey sen, ben bir dönüm noktasındayız. Paula, Ferdinand yine araya girmeye çalıştı. Hayır, artık sana acımıyorum. Ben seni özgür bir insan olduğun için seçtim ve sevdim. Ve ben zayıfları, kendine yalan söyleyenleri hor görürüm. Neden sana merhamet edeyim ki? Ben senin için kimim ki? Başçavuşun biri bir kağıda bir şeyler yazıp gönderiyor. Sen de beni bir kenara atıp onun peşinden koşuyorsun. Fakat ben bir kenara atıp sonra kaldıracağım biri değilim. Şimdi bir karar vereceksin. Ya onlar ya da ben.